Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 6 Kasım Cumartesi İzmir programımızda tekrar sizlerle beraberiz. Evet, 9 koşulu bir programımız var İzmir'de. Sevgili dostlar, zevkli bir program bizleri bekliyor. 2 altınımız olacak. Birinci koşu 16.45'te bir maiden koşuyla start verecek. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 8 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Bu arada tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, gruba bakıldığı zaman 8 nolu Zim Blue Mehmet Kaya ile ilk defa buluştu. 7 kulvar çekmesine rağmen ben liderliği alacaktır, isteyecektir. Teşvikle, Mehmet Kaya'nın teşviğine sonuna kadar direnebilir. Dikkat diyeceğim. Etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri, ilk şanslı safkanım olacak 8 nolu safkanımız. İkinci atım 5 nolu safkanımız Görkem Özçelik'le Aprant arkadaşımıza. O da ilk defa buluştu. Etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim safkanlardan biri. 6 mutlaka yazalım Mertcan Çelik'te iki koşu gördü. Biri üçüncü, biri beşinci. Son koşusu bizi aldatmasın, mutlaka şans vermemiz doğru olacaktır. Ve de bir nolu safkanımız Nevzat Avcı ile o da ilk buluştu. İlk defa ilk çim yarışında güzel bir beşincilik çıkarttı diyelim. 100 metre uzayan bu mesafe etkili koşacaktır. Büyük ihtimalle 2 nolu safkanımız İlker Soyat'la sürdürerek favori çıkacak ama ben kendi şahsi görüşüm. Ben yer vermeyeceğim sevgili dostlar. Mesafenin kısa oluşu birazcık yani büyük ihtimalle sonlarda sprint atacak ama yetiştirebilir mi bilmiyorum. Yani erkek dişilerin arasında iki tane erkek safkan var. Güçlü, kuvvetli bir safkan ama ben risk alacağım. Kuponumda şans vermeyeceğim. Sıralamam 8, 4, 6 ve 1 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, ikinci koşumuz handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşlik ayağımızın başlangıç ayağı 12 Arap atımız mücadele verecek. Çok zevkli geçecek bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, bakıldığında Cevahir Tay yaptığı son koşusunda yani iyi bir koşu çıkarttı. Sona kadar yani neredeyse kazanırdaydı ama maalesef yarışı kaybetti. Güzel bir ikincilik elde etti. Burada koştuğu safkanlar var. Milyoner sonlara çok etkili geldi. Bükentay ona keza sevgili dostlar. Ben Cevahir Tay Mustafa Çiçek'le yine etkili bir koşu gelecektir. 5 nolu Küçük Joker geçen yarışında kazanmasını bildi. Önerdiğimiz bir safkandı Kocaeli'de sevgili dostlar. Şimdi İzmir pistine geliyor. Mesafe uzadı. Ben yine çok etkili bir koşu gelecektir. Bu pisti seven bir safkanımız. Görkem'le mutlaka değerlendirelim. 12 nolu safkanı Bükentay. 11 nolu Asünkar, 7 nolu safkanımız Özbilgin, Muhammed Birbilgin'le bu bomboş kiloyu değerlendireceklerdir sevgili dostlar. Sonra 6 nolu Fırtına Öfkesi diyeceğiz Halil Kaplan'la ve de 10 nolu safkanımızı da bir göz ardı etmeyelim diyorum sevgili dostlar. Bu zorlu koşuda yer vereceğim safkanlar 4, 5, 12, 11, 7, 6 ve 10 nolu safkanlar olacak. Evet, 3. koşumuz şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. Birinci dörtlü ganyamızın başlangıç ayağı 12 İngiliz safkanımız mücadele verecek. 10 ile 12 nolu safkanlarımız ekür olarak start alıyor. Evet, geçen koşusunda oğlum Çelik, Gökhan Gökçe'yle gerçekten çok etkili bir koşu çıkartarak kazanmasını bildi. Ben yine oğlum Çelik tempoyu arttırıp yine liderliği alacaktır. Geçen de 11 kulvardan çıkmıştı. Dolanıp gelip liderliği aldı ve de kimseye de yaklaştırmadı. Rahat bir yarış sergileyip kazanmasını bildi. Yine oğlum Çelik benim banko adayım olacak. Banko olarak kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Kazanmaya ben de yine çok yakın görünüyor bu uygun grupta. Burada Altınoğlu safkanımızla da beraber koşmuş. O da sonlarda çok etkili gelip kendine bir ikincilik çıkarttı. Ben yine ikincilik çıkartabilir. Ben ikili deneyecek arkadaşlar Altınoğlu safkanımızı göz ardı etmeyelim. Arkasına bağlayıp ben bir ikili yine deneyeceğim burada. Çünkü baktığımda sprinti gerçekten çok kuvvetli geldi. O da önlerde gitmeyi sever bir safkanımız ama bakalım oğlum Çelik'e yapışıp o da arkasına yapışıp Mehmet Kaya ile ilk defa buluşup Mehmet Kaya ile sever yani böyle tempo yarışlarını. 6'da ona ciddi bir rakip olarak görüyorum. 5 banko adayımız, 6'yı da arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Daha da ileri gittiğimiz zaman burada bir sürpriz bir isim daha var. Yani Kadir'le ilk defa buluşan bir 3 nolu safkanımızı da değerlendirebiliriz. İkinciliğe koyabiliriz ikili için sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz bir maiden koşu. Bizleri bekliyor 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 7 plase ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, bakıldığında Zehra Naz kafayı da alabilir. 4 nolu safkanımız ona keza ayağına seri safkan. Sevgili dostlar, 7 nolu safkanımız da son koşusunda güzel bir üçüncülük elde etti. Burada ben hem çalışma olarak hem koşuları da benim çok çok hoşuma giden bir safkan var burada sevgili dostlar. O da bir nolu safkan İlker Soyat'la ilk defa buluştu. Ben burada çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Hatta Zehran Zehra Naz'la bir kere koştu. O da kumda. 3. yarışında Zehra Naz 4. olurken o 8. ayrıldı. Sonra bir çimde ikinci, tekrar kumda. Kumda pek varlık gösteremiyor. Ama çime çıkınca çok farklı koşuyor sevgili dostlar. Yani ben riskli bir bankoda değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Ben 5'in 1-2 adım önde tutuyorum bu koşuda. Rakip hanesine geldiğimiz zaman sevgili dostlar 8 nolu Zehra Naz etkili koşu gelecektir mutlaka. Yaptığı iki koşuda bir dördüncülük çıkarttı. 7 nolu safkanımız Opia ve de 4 nolu safkanımız. Bunları da kuponumuza yazabiliriz sevgili dostlar. Ama ben de çok çok önde, riski seven arkadaşlar 1'e yönelebilir. Hatta çifte deneyecek arkadaşlar burada 5 nolu Oğlum Çelik bankomuzdu. Burada da 1 nolu safkanı da çifte de deneyebiliriz sevgili dostlar. Ben deneyeceğim. Bir riskli bir banko dedik. Büyük oynayacak arkadaşlar 8, 7 ve 4'e de yönelebilir bu koşuda ama 7 plasede rahatlıkla banko bırakabiliriz. İkinciliği bozacağını da düşünmüyorum. Kazanma çok yakın gördüğüm safkanlardan biri. Evet, 5. koşumuz ikinci altılı ganyanımızda başlangıç ayağı handikap 14. 4 yaşlı Arapların 1800 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 12 Arap atımız mücadele verecek. Bir ekürümüz var, 3 nolu Ahmet Ali ve de 6 nolu Milasberg ekür olarak start alacaklar sevgili dostlar. Evet, bakıldığı zaman kızım Aysima Mustafa Çiçek'le 3. kez buluştu. Hatta banko olarak önerdiğimiz safkanlardan biriydi sevgili dostlar. Bir türlü maydana veda edemedi. Handikap 14'te mücadele verecek. Yani burada kazanabilir sevgili dostlar. Etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Benim ilk önceliğim olacak 12 nolu kızım Aysima. Buna ciddi bir rakip, o da 1 nolu Prenses Özgül diyeceğiz. Mertcan Akın'la o da ilk defa buluştu sevgili dostlar. Hatta kızım Aysima'la da beraber koşmuşlardı. 1800'de mi 1900'de mi? Evet, şu koşuda handikap 16'da bir mücadelesi vardı. Yarım boyla kızım Aysima Prenses Özgül'ün arkasında kalmıştı. Ben bu iki safkanın arasındaki mücadele bence birinciliği belirleyebilir sevgili dostlar. Bu iki safkanı ben ayırmadan kuponumda şans vereceğim. Bir de burada sevgili dostlar yeri olan arkadaşlar ikinci altılı ganyana yönelip çok atla geçecek olan arkadaşlar için 11 numara Borutan'a da çok dikkat Cemal Kaplan'la. Çünkü 1900'e etkili bir koşu çıkartıp kazanma başarısı göstermişti. Yani sıralamam 12-1. Benim 1-2 adım önde bu iki safkan yeterli gibi duruyor. Sürpriz arayacak arkadaşlar 11 nolu Barutan'a da bir çarpı atabilir. 12-1 önceliğimiz 3 atla veya 4 atla geçecek arkadaşlar 11'e de mutlaka şans verebilirler koşuda.
Evet, 6. koşumuz şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. İkinci beşlik ayımızın başlangıç ayağı 10 Arap atımız mücadele verecek. 7 ile 8 nolu safkanlarımız ekür olarak start alacaklar. Evet, bakıldığı zaman liderliği 3 nolu Dirlik kazandığı koşuda mükemmel bir koşu çıkartmıştı. Bu mesafede İzmir pistinde liderliği almaya çalışacaktır. 10 kulvar da çekmiş. 6 alabilir. 7, 8, 10. Yani bunların hepsi liderlik isteyecek safkanlar sevgili dostlar. Önlerde. Hatta kazandığı koşuda 7 nolu Boğacan, Bekir Mert Mıklı iki sefer yarış gördü. Birinde ilk startında bir 9. son startında kazandı ama dışa aça aça, yani hatta adeta bir boğuştu. Ekürü avantajını da elinde bulunduruyor. 7 nolu safkanımız, 8 nolu safkanımız Nevzat Avcılı, o da çok etkili bir koşu çıkarttı. Bir kulvar çekmiş. Muammer Can abimizin zaten safkanları bunlar. Sonu hep Can'la bitiyor safkanların isimleri. Ben Nevzat Avcı'yla yine çok etkili bir koşu gelecektir sevgili dostlar. Bu grupla da ilk defa koşacak. Yani kimler? 6, 7, 8, 9 ve 2 nolu safkanlar bu grupta ilk defa start alacak. Ben Ekürler'den 8 nolu safkanımızdan yine bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. İlk şanslı safkanım Ekürler olacak. İkinci atım 3 nolu Dirlik diyeceğiz sevgili dostlar. Zor bir koşu yine bizleri bekliyor burada. Sonra 6 nolu safkanımız mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. Sonra 4 ve 1 nolu safkanlara da yazmamız doğru olacaktır. Bu koşuda gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor. Çok süratli gidecek bir koşu. Sıralamamız 3 başta olmak üzere, pardon 8 başta olmak üzere 3, 6, 4 ve 1'i de kuponlarımıza eksik etmeyelim. Evet, 7. koşumuz kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlük ayağımızın başlangıç ayağı 11 İngiliz safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, son koşusunda iyi bir koşu çıkartıp kazanmasını bildi. İzmir'de kısa vade 8 2000'de harika bir koşu çıkarttı. El Patron sevgili dostlar. Yani bu grupta yine söz sahibidir. İlk şanslı safkanım olacak. İkinci atım 4 nolu safkanımız mutlaka değerlendirelim. 7 nolu safkanımız Kafkas Bey, koşuları bir iyi bir kötü olsa da bu grupta söz sahibidir. Mutlaka değerlendirelim. Abone Atakan'la harika bir koşu çıkarttı. Hatta 50 ganyanla geldi sevgili dostlar. Yine Atakan'la tekrar 53,5 kiloyla yine bir sürpriz yapabilir. Değerlendirmek aşamasında mutlaka değerlendirelim. Sıralama 1, 4, 7, 3 ve 10 nolu safkanlar olacak.
Evet, 8. koşumuz kısa vade 8 bir koşu, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 6 İngiliz safkanın mücadele verecek. Evet, burada 5 nolu safkanımız benim banko adayım olacak. Kadir Tokaçoğlu üst üste 3. birinciliğine yakın görüyorum. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, 9. koşumuz bir maiden koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesi olacak. 9 İngiliz safkanımız. Burada da bankom olacak. Nevzat Avcı ile artık maidene veda etmesini bekliyorum. 2 yarış gördü. İzmir pistinde artık uygunlaşan bu grupta bir benim banko adayım olacak Turahan sevgili dostlar. Evet, 10. koşu altılı ganyanımızın da son ayağı. İkinci altılı ganyanımızın handikap 16 bir mücadele. 1400 metre kumda 3 ve yukarı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. 14 İngiliz safkanın mücadele verecek. Sıralamam başta 2 nolu safkanımız 3, 4, 5, 6, 10 ve 12 nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, İzmir programı da buydu. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.